Niye buradayız bugün? Temizlik yapmak için. Farkındalık yaratmak için. Temizlik. Farkındalık yaratmak. Farkındalık oluşturmak için. Güzel. Adı ne senin? Emir. Emir. E, temizlik adına farkındalık oluşturacağız ama evet. bunun daha farklı bir sebebi var. Farkındalık doğru bir iş ama dünya temizlik günüymüş bugün. Çünkü biz zaten her gün temizlik yapıyoruz, değil mi? Bel Belediye ne iş yapar. Demiz, temizlik. temizlik yaptığı işlerden bir tanesi, en fazla yaptığı işlerden bir tanesi. Ben bugün sizle birlikte. Biraz önce eee konuştuğumuz gibi farkındalık yapacağız aslında. Bu belediyenin bir işi ama ne diyeceğiz? Sokaklara çöp atmayın. Hele hele sigara izmariti hiç atmayın, değil mi? Sigara bir kere sağlığa zararlı. Kötü. Çevreye de zararlı. Çevreyi de kirletiyor. Çevreye bunu hiç atmayın. Bir de en çok sizin mesela büyüklerinizi, çevrenizi uyarmanız gereken bir konu daha var. O da ambalaj atıkları, plastik atıklar. Hani su içiyorsunuz ya, plastikleri var ya. Hayatta da gofret diyorsunuz. Onun şeyleri var ya, atıkları var ya. Hazır yemeklerin atıkları vesaire vesaire vesaire. Bunları sokağa hiç atmayacağız. Evde de çöpe atmayacağız. Bunları ayrıştıracağız. Ambalaj atıkları diye başka bir yere atacağız. Belediye geliyor onları topluyor. Kocasınan Belediyesi bunları da ayrıyeten topluyor. Niçin topluyor bunları? Size daha yaşanabilir bir çevre bırakmak için. Yoksa onlar çevrede yok olmuyor. Onlar tabiatın dengesini bozuyor. Allah'ın yaratmış olduğu nizam içerisinde onlar ister istemez o tabiatın kendi akışını, dengesini bozuyor. Biz de diyoruz ki o zaman bunları çevreye atmayalım, çevreyi kirletmeyelim, tabiata zarar vermeyelim diyoruz. Bunun için de en önemli görev sizde. Sizin geleceğiniz, sizin şehriniz, sizin inşallah büyüyünce huzurla, e, mutlu bir şekilde güzel bir şekilde yaşayacağınız şehre şimdiden sahip çıkmanız lazım. Bunun için arkadaşlarınızı, akrenlerinizi, büyüklerinizi, abilerinizi, abilerinizi ablalarınızı, ailenizi, amca, teyze, dayı, hala neyse bütün çevredeki büyüklerinizi aynı şekilde kibarca uyaracağız ki onlar da bu hassasiyeti, bu duyarlılığa sahip olsunlar diyoruz. Şimdi temizlik hareketine başlıyoruz. Koca sizinle daha iyi, güzel olacak. Koca sizinle daha temiz. Koca sizinle daha yeşil. Koca sizinle daha yaşanabilir. Kayseri sizinle daha yaşanabilir hale gelecek diyoruz. Hepinize sağlıklı, başarılı bir ömür diliyorum. Rabbim bahtınızı açık etsin. Okul hayatınızda başarılar diliyoruz. Koşu takmışsın. Aferin sana. Tuttuklarımızı çöpe... Oo, bizim şey olmaya başladı. Yok ya. Yok. Efendim.

감사합니다. <목소리> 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 Yine, getir, gel, gel, getir. Bak Mehmet abisi Bunu kim abi kuş bozu Evet kuşu Bunu evet. Güzel. Çok güzel Bunu kim yaptı? Bunu şimdi Bunu çok teşekkür ediyoruz Bunu Belediyeye götüreceğiz Bunu tedavileri yaptı? orada bakılacak Ondan Bunu sonra tekrar yaşam teslim edeceğiz olur mu? Hadi bakalım kolay gelsin. Sağ ol. Çocuklar bu tarafa hadi. hadi abi. Evet temizlik gönüllüleri kendini Hadi Evet çok eğlenceliydi ve çevremize bir katkıda bulunmamız bizi çok mutlu etti. Lütfen çöplerimizi yerlere atmayın. Ee, Çevreyi temizlemek güzel bir şeydir. Sevdim yani. Mutlu oldum. Çok güzeldi. Çevreyi temiz tutma mesajı verdiniz. Çevreyi kirletmeme mesajı verdiniz. Bundan dolayı hepinizi tebrik ediyoruz. Umarım keyifli bir gün geçirmişsinizdir. Şu anda gelmiş olduğumuz yer Koca Belediyesi'nin meclis salonu. Ee, i̇nşallah büyüdüğünüzde içinizden birileri buralarda bu şehre hizmet edecekler. Muhakkak birileri meclis üyesi olacak. Şu andaki oturmuş olduğunuz koltuklarda sizin şimdi amcılarınız, te teyzeleriniz yaşındaki büyükler oturuyor ama gelecekte sizler oturacaksınız. Sizler de buralardan bu şehre hizmet edeceksiniz. Bu ülkeye hizmet edeceksiniz. Rabbim bahtınızı açık etsin. Güzel günlerde inşallah. Büyümek nasip olsun diyoruz.